Şöyle 8267 takipçimiz vardı. Sayfayı yeniliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi 30 tanesi gelmişti. Bunlar gelmeye devam edecek tabi. Şöyle görüyorsunuz gelenleri zaten arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün sizlere Instagram'da takipçilerinizi artırabileceğiniz şifresiz bir site göstereceğim. Göstereceğim sitede istediğiniz gibi Instagram'da takipçilerinizi, beğenilerinizi ve izlenmelerinizi artırabileceksiniz. Ve dediğim gibi hiçbir şekilde şifrenizi girmeyeceksiniz. İsterseniz lafı uzatmadan takipçilerimizi artıracağım sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, takipçilerimizi artıracağım sitemize geldik. Sitenin linki smmturbo.com.tr. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra böyle bir ekran karşılıyor. Sitede birçok sosyal medya platformlarından paketler mevcut. İşte TikTok paketleri, Instagram paketleri, YouTube paketleri, Twitter paketleri gibi paketler mevcut. Biz bugün Instagram paketlerinden sipariş vereceğiz. Şöyle seçiyorum Instagram paketlerini. Şöyle Instagram paketleri çıkıyor karşıma. İşte karışık takipçi paketleri, beğeni paketleri, işte Türk beğeni paketleri vesaire. Burada size hangisi lazımsa onu seçebilirsiniz. Biz karışık takipçi paketlerinden sipariş vereceğiz. Şimdi incele diyorum. Şöyle geliyor karşıma paketler. İşte 100 tane takipçi 10 lira, 500 tanesi 50 lira vesaire. Mesela 1000 tane aldığınızda 10 tane takipçi de hediye geliyor. 5000 tane aldığınızda da 500 tane takipçi hediye geliyor. Bundan sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biz 100 tane takipçi siparişimizi verelim. 365 gün boyunca garantisi mevcut. İnceleme için beklet özelliği kapalı olmalı diyor ve profiliniz de herkese açık olmalı diyor. Şöyle göstereyim sizlere de hemen nasıl kapatacağınızı. Evet, telefonunuzdan Instagram hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Şöyle sağ üstten 3 çizgiye basıyorsunuz. Arkadaşları takip et ve davet et seçeneğini buluyorsunuz. Değerlendirilmesi için işaret de var. Bunu kapalı duruma getiriyorsunuz. Açıksa eğer, kapalıysa zaten sorun yok. Geliyoruz burada tekrardan satın al diyoruz. Şöyle profil linki vesaire istiyor. Profil linkimizi alalım hemen. Buraya yapıştırdım. İsim, soyisim, telefon numarası vesaire soruyor. Ben bunları doldurup geleyim. Evet arkadaşlar, bilgilerimi doldurdum. Ben videoda sipariş verdiğim için telefon numaramı böyle yaptım. Siz kendi telefon numaranızı yazın. Ödemeye geç diyorum. Evet, ödeme ekranı geldi karşıma. Şimdi kart bilgilerimi girip ödememi yapacağım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ödememi yaptım. Şu an yönlendiriyor beni. Evet, ödememiz başarıyla tamamlandı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birazdan sipariş bilgilerimiz vesaire mail adresimize iletilecek. Burada benim mailim burada zaten. Mail adresimize iletilince gelip buradan sipariş sorgula kısmından siparişimizi sorgulayabileceğiz arkadaşlar. Eğer bir sorun da olursa burada canlı destek veya WhatsApp hatları da var. Şimdi mailimize sipariş numaramızın gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mailimiz geldi. Şöyle kodlu siparişimiz burada zaten. Direkt buradan şu sipariş numarasını kopyalıyorum hemen. Gelip burada sipariş sorgula kısmına yapıştırıyorum. Sorgula diyorum. Evet, gördüğünüz gibi siparişimiz alınmış arkadaşlar.
100 tane sipariş vermiştik. Onları ödedik zaten. Burada sipariş bilgilerimiz yazıyor. Bir de takipçilerimiz gelmeye başlayınca videomuza tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, siparişimiz yüklenmeye başladı. Şöyle kalan 75 diyor. Kontrol edelim. Şöyle 8267 takipçimiz vardı. Sayfayı yeniliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi 30 tanesi gelmişti. Bunlar gelmeye devam edecek tabi. Şöyle görüyorsunuz gelenleri zaten arkadaşlar. Size bu kısımdan göstereyim isterseniz. Şöyle sorunsuz bir şeyde gelmişler arkadaşlar takipçilerimiz. Siz de bana güvenerekten siteden alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Sipariş tamamlandığında mail adresimize gene siparişimiz tamamlandığına dair bilgi gelecek arkadaşlar. Mail adresinizi kontrol etmeyi unutmazsınız siz de. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.